Şimdi de seçtiğimiz malzemeleri daha belirgin bir hale getirelim. Bunun için de malzemelere kalınlık vermemiz gerekiyor. Aslında bu bir kaplama malzemesi olsa biz bunu ortaya çıkarsak, sonra da buradaki düşey etkileri belirli hatlarımızı çizsek ve de olması gereken gerçek derzleri buralarda belirtsek. Yani aslında bir nevi malzemelere kalınlık verip yüzey olmaktan çıkarıyoruz. Bunun için sadece tek bir bölgeyi yapacağım. Oradaki yaptığımız işlemleri göstereceğim. Bu sefer biraz daha hassas olarak ilerliyorum. Ee, önceki işlemlerde tamamen çala kalem, keyfi çizgilerle yaptığımız işlemleri bu sefer daha bilinçli olarak ilerletiyoruz. Hatta hatta burada denizlik kalınlığını dahi gösterebiliriz. Şimdi silme işleminden sonra ne demek istediğim daha belirgin olarak ortaya çıkacak. Şimdi burada yaptığımız işlem aslında malzemelerin katman kalınlıklarını ortaya çıkarmak. Köşeleri, hatları, birleşim detaylarını vurgulamak. Köşe hattımızı da Yani bakın burada bir karikatür gibi ince ince çizgileri, hatları belirliyoruz. Biraz önce sadece yön verdiğimiz çizgiler şu an artık bir kalınlığa sahip. Kalınlık, derinlik demek bunların üçüncü boyutta bir geometri olduğunu göstermek demek. Artık bunlar bir plane, bir yüzey, tanımsız bir kağıt değil. Artık bu malzemelerin kalınlığı var. Uzayda hacme sahip öğeler.